Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda 16 tane işlem yapmıştık. Bunların 8 tanesi başarılı, 8 tanesi başarısız sonuçlanmıştı. İşlemleri hep aynı bakiye ile açtığım için başlangıç bakiyemizin altına düşmüştük arkadaşlar. Bu videoda farklı bir strateji denemek istiyorum. Biliyorsunuz ki benim kendi taktiğimde kullandığım, yani kendi stratejimde kullandığım bir fiyat tablosu vardı. Şöyle görebilirsiniz. 12, 15, 34 şeklinde. Burada da bu tabloyu kullanarak işlem yapacağız arkadaşlar. Çünkü paritelerin getirileri %100 değil arkadaşlar. Siz 12 lira verdiğinizde ekstra 12 TL kazanmıyorsunuz. %83 var. Mesela bu paritede %83 kazanıyoruz. Mesela şuraya baktığımızda %40 kazanıyoruz. 12 liranın %40'ı bize kazanç sağlıyor eğer doğru tahmin yapabilirsek. Bundan dolayı da bir fiyat tablosu oluşturmamız gerekiyor. Az önce gösterdiğim, tekrar göstereyim şöyle. Bu fiyat tablosunu kullanarak işlemlerimi yapacağım. Peki işlemleri nasıl yapacağız arkadaşlar? Mesela şuradan bir örnek göstereyim. Bollinger Bandı şuradan yukarı çıkmış arkadaşlar. Yukarı çıktığında biz ne yapıyorduk? Ya şuradaki ya da şuradaki süre bazında işlem yapıyorduk. Bu videoda ben sadece ilk işlemimi en alttaki, yani 1 saatlik işlem yapacağım. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? İşlem yaptıktan sonra 4 mum çubuk sonrasında sonuç belli olacak. Ben buradan girdim diyelim. 12 TL ile girdik. Daha sonra bakıyoruz hemen arkadaşlar. 12'den sonra 15 geliyor değil mi? Evet, 12 TL ile işlemimizi buradan açtık. 30 dakika sonra şuradaki mum çubuğa gelecek arkadaşlar. Bu mum çubukta bakıyoruz ki ilk açtığımızın üstüne çıkmış. Buradan da 15 TL'lik tekrardan bir pozisyon açıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan açıyoruz. Yani iki mum çubuk sonrasını tahmin ediyoruz. Çünkü bununki burada sonuçlanacak, bununki de burada sonuçlansın arkadaşlar. Bunu istiyorum. Bu şekilde işlemlerimi gerçekleştirmeye çalışacağım. Umarım sonuç güzel olur. Yine sizi ben aralarda bekletmeyeceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı sizlere bunları göstereceğim. Başlangıç bakiyemiz 5336 TL bugün. 12 TL ile işlemlerimizi yapacağız. Şöyle şunları bir kapatayım. Tekrardan bakalım bize uygun var mı? Bakın mesela burada aşağı doğru sarkmış arkadaşlar. Şu anda saat kaç? 7 geçiyor ama daha çok var. 7 dakikası var. Ne yapalım? İşlemlerimizi 15, 30, 45 ve çift sıfıra yakın sürelerde yapmamız gerekiyor. Çünkü mum çubuklar o zaman yenileniyor arkadaşlar, 15 dakikayı kullandığımız için. Ben şimdi işlem yaparsam yaklaşık 7 dakikalık süre var. 7 dakikada bu tekrardan buraya gelebilir ya da daha aşağılara gidebilir. Onun için mum çubuğun kapanmasına yakın sürede yapmak daha faydalı olacaktır. Ben şimdi bekletiyorum arkadaşlar. Uygun bulursam 12 çeyrekte, uygun bulmazsam da daha ileriki sürelerde videoyu devam ettireceğim. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda saat 12.57, 1 olmak üzere. Yani mum çubuklar bitmek üzere arkadaşlar. Şöyle bir göz gezdirme yapalım. Açabileceğimiz parite var mı diye. Mesela şunla 12 TL'lik bir tane 1 saatlik mum çubuktan verelim arkadaşlar. Deneme yapacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Mesela bu da yukarıda. Buna da bir tane deneme yapalım. Başka şöyle gelelim. Normalde şey yapmamam lazım. Bunlara girmemem gerekiyor. Çünkü uçları açık gördüğünüz gibi ama deneme yapıyoruz. Şuna da bir tane verelim. Başka bakalım. Şuna da aynı şekilde şöyle bir tane verelim. Kaç? 4 tane mi oldu? Tamam. Eğer bunlar yarım saat sonra, bakın bir saat var. Yarım saat sonra tekrar geleceğim arkadaşlar. Saat şu anda kaç? Tamam. 1.30'da tekrar geleceğim. Eğer 1.30'da zararda gösteriyorsa kurtarmayacak şekilde 15 TL'den yeniden bir işlem açacağım arkadaşlar yeni mum çubuk üzerinden. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda 13.27, yaklaşık 3 dakika kaldı. Alarm da çaldı. Şu anda hepsi zararda gösteriyor. Zaten bu işlemler çok riskliydi. Ağzı açık işlemler yapmıştık. Gördüğünüz gibi buradan girdik. Şu anda buralarda bu paritede. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? İki tane mum çubuğu tahmin edeceğimiz için şuradan işlem yapacaktık. Yine yukarısında olabilir ama değerleri 15'ten giriyoruz. Şöyle bir tane açtım. Şuna da gelelim. Bunda da aynı şekilde bir tane aşağı doğru yine şu süreden veriyorum arkadaşlar. Başka ne yapıyorduk? Bu vardı. Şuna da bakalım. Bunda da aynı şekilde yukarıda şu anda yine iki mum çubukluk. Bunda da bir tahminde bulunalım. Gördüğünüz gibi 30 dakika. Bir de en alttaki kaldı arkadaşlar son olarak. Bu da şu anda burada gözüküyor. Burada da yine aynı şekilde 15 TL'lik işlemimi açtım. Şimdi burada amacım ve ilk verdiğim 12 TL'yi geri kazanabilmek. 12, 15, 27 TL yapıyor gördüğünüz gibi. Eğer kazanç sağlarsa. Eğer 15'te sıkıntı olursa şu anda 5248 TL bakiyemiz kalmış. Hemen bakalım. Şöyle fiyat tablosuna baktığımızda 15'ten sonra 34 TL kullanmamız gerekecek. Onu da düzgün işlem yapmaya çalışacağım. Bakalım sonuç ne olacak. Evet arkadaşlar, şu anda bu şekilde de hepsi kaybediyor. Yine aynı şekilde son bir mum çubukluk şöyle bir tane aşağı doğru 34 TL'lik işlem yapacağım. 34 TL şöyle olsun. Tamam, bu bastık. Sonra şuna geliyoruz. Şunda da bir tane 34 TL'lik işlem açılmadı. Tamam. Ondan sonra yine aynı şekilde 2 2 şuraya geliyoruz. Şurada da bir tane 34 TL'lik. Başka, yani bu da 10 dakika sonra belli olacak sonuçta. Şuna geliyoruz arkadaşlar. Bunu açmışız. Bir tane açmadığım olması lazım. Bakalım 10 dakika sonra sonuçlar ne olacak arkadaşlar. Yine videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, yine 2,5 yaklaşık 3 dakikalık bir süre kaldı. Biz 4 tane işlem açmıştık biliyorsunuz ki. Şu nerede? Eurocad şu pariteye daha erişilemiyor arkadaşlar. 2 kere işlem açtık. Üçüncüyü aşamadık. Ondan dolayı oradan bir zarara girdik. Yani 12-15 bastığımız için 27 TL oradan zarara girdik ama bu iki parite şu anda, pardon 3 parite şu anda kazancını getiriyor. Bundan dolayı da buraya verdiğimiz bakiyeleri geri kazanacağız arkadaşlar eğer aksilik olmazsa.
Bakalım 2 dakika sonra ne olacak? Bunu hep beraber bakarız. Ondan sonra yeni bir stratejiyle devam ederiz. Evet arkadaşlar, şu anda anlık olarak kazancımız geldi. Yani verdiğimizi normalde geri almamız lazımdı. Dediğim gibi EuroCAD paritesi kapandığı için ondan dolayı da buradan işlem açamadık. Belki zarar da olabilirdi, bilemiyorum ama sonuçta onun yüzünden 27 TL'lik bir zararımız oldu. Şimdi bunları kapatalım. Tekrardan bir kontrol edelim var mı diye. Arkadaşlar hala bakmaya devam ediyorum. Şu pariteyi buldum. Mesela şuradan girebiliriz. Yine şöyle yapıyoruz ve bunu 12'ye düşürüyoruz. Şöyle bir tane buradan girelim. Bu sefer tek parite üzerinden gidelim. Yine bir saatlik oldu değil mi? Aynen 57 dakika var arkadaşlar. Şöyle hepsini kapatıyorum şu anda. Şöyle bir kapatalım hepsini. Tek parite üzerinden bakalım. Ne yapalım? 15 dakika sonra tekrar geleyim arkadaşlar. 2'yi çeyrek geçe. Eğer mum çubuk yukarıdaysa, gerçekten çok yukarıdaysa tekrardan aşağı yönlü bir işlem yapalım. Bu sefer 30 dakika sonra değil de 15 dakika sonra tekrardan bir işlem yapmaya çalışalım. Bakalım sonuç ne oluyor? Evet arkadaşlar, şu anda saat kaçmış? Çeyrek geçmek üzere. Gördüğünüz gibi mum çubuk yukarıda kaldı. Yine şeyi koruyacağım. Şuraya bu sefer buraya alıyoruz. Çünkü artık 45 dakikalık işlem yapmamız lazım. 45 dakika kaldı. Şöyle buradan da 15 TL'lik giriyorum arkadaşlar şöyle. Tamam. Bir 15 dakika sonra tekrar kontrol edeceğim. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, şu anda baktığımızda ne kadar kalmış? 30 dakika kalmış arkadaşlar. Yeni bir mum çubuk açılacak. Açılmadan önce hemen bu sefer ne yapıyoruz? Şuradan yapıyoruz. 15 değil de bu sefer 34 yapıyoruz. 34 de herhalde önceden yaptığımız. Aynen 34 TL'lik bir tane işlem açtım. Bakalım 15 dakika sonra sonuç ne olacak arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu anda 45 saniye kaldı dakikanın dolmasına. Bu da zararda gösteriyor. Son olarak ne yapıyoruz? 34-77 TL'lik işlem yapacağız arkadaşlar. 77 TL. Eğer 77 TL gelirse zaten kârda olacağız. Gelmezse zararda olacağız. Şu anda çok yakın olduğu için basmanın bir anlamı yok. Biraz bekleyelim. Evet, birbirine çok yakın arkadaşlar şu anda. Bundan dolayı da basmanın bir anlamını görmüyorum. Şey yapalım. Olmadı. 7 dakika sonra tam mum çubuğun ortasında tekrar bakalım. Çünkü şu anda çok yakın. Zaten 34 bize kazanç sağlarsa zararı kurtarmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık 8,5 dakika falan kaldı. 77 TL'yi ben buradan basmayı uygun gördüm. Bakalım süre bitiminde sonuç ne olacak? Bak kaç para harcamışız arkadaşlar toplamda? 138 liraya yakın bir şey harcamışız. Eğer 77 TL kazanç sağlarsa 138 TL'yi alacağız. Kazanç sağlamazsa arkadaşlar zararda olacağız. Onun için de bir sonraki aşamaya geçmemiz gerekiyor. Ya da bu pariteyi komple bırakmamız gerekiyor. Bakalım hangisi gerçekleşecek. Evet arkadaşlar, 30 saniye kaldı. Biraz yorgunum, nefes nefeseyim, kusura bakmayın. 30 saniye içinde, 25 saniye içinde gelirse zararımızı karşılamış olacağız. Şuraya da düşerse de kar sağlamış olacağız arkadaşlar. Düşüyor mu? 10 saniye kaldı. Evet, günün ilk karını aldık. Çok güzel. 200 TL kazandık.
Bakiye 5391 oldu. Kaybımız olmadı arkadaşlar. Bu macera güzeldi. Biraz ara verelim. Tekrar devam edelim. Saat tam 3, saat 4'te tekrardan başlayalım arkadaşlar. Benim biraz dinlenmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, tekrardan devam etmek istiyorum şu anda. 34 5 dakika falan geçmiş. Şuradan 12 TL'lik değil mi? Minimum 12 TL'ydi. Evet, 12 TL'lik bir tane işlem açıyorum. Ama yanlış sürede açtım galiba. Aynen. Çok yanlış sürede açtım. Şöyle açalım. Bir saatlik açıyorum arkadaşlar tekrardan. Şunu yanlış açtık. Devam edelim. Başka pariteler var mı? Başka pariteye de bakabiliriz. Şu anda güzel bulamadım arkadaşlar. O zaman şunun üzerinden işlemlere devam edelim. Şimdi buradan açtım. Normalde açmamam gerekiyordu. Çünkü 5 dakika geçmiş ama ben yine de açtım arkadaşlar. Bir sonraki işlemimizi 15 TL'den devam edeceğiz. Zararı kurtarmak için eğer şey olursa onu da 45 dakikalık süre bazında yapmam gerekiyor. Üstelik şunu da yanlışlıkla açtık, zaten gitti. Neyse hadi bakalım, 15 dakika sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir mum çubuk daha dolmak üzere 45 dakikalık bir pozisyon açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yukarılarda şu anda 15 TL'den şu anda şuradan bir pozisyon daha açtı. Bakalım 15 dakika sonra sonuç ne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci 15 dakikamız doluyor. Güzel gittiği için yeni bir işlem açmayacağım arkadaşlar. Bir sonraki 15 dakikayı bekleyelim. Çünkü şu anda işlem açmak israf olur. Bundan dolayı da bu seferlik işlem açmayacağım. Bakalım son 15 dakika kala durum ne olacak? Ona göre de yeni bir işlem açarız. Evet arkadaşlar, son 7 saniye kaldı. Bakalım gelecek mi? Tam sınırda ilk verdiğimiz emir. Evet, o da kazanç verdi. Çok iyi. Totalde ne kadar kazandık? 48 lira 60 kuruş. Önemli olan kazanç ya da zarar değildi. Yine bakiyeyi 5400'e çıkardık. Önemli olan taktiği anlatmaktı arkadaşlar. Bugünlük videoyu burada sonlandıracağım. Bir sonraki videomda daha düzgün bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Binomo kayıt linkleri videonun açıklama kısmında mevcut. Dilerseniz kayıt olup demo bakiye ile işlemler yapabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi de yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ettiğiniz bir şeyler varsa, çünkü ben Binomo'da çok fazla tecrübeye sahip biri değilim. Tavsiye ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda yine belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.